Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Binnaz'ın El Emekleri kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum videolardan haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Lütfen yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bugün sizlere tanesi iki yüz elli liralık her şey benden olan yazmayı modeli sizin seçtiğiniz siparişlerime geçeceğim. Bir müşterime gitmeden önce şimdi ütüledim, paketleyeceğim. Paketlemeden sizlere bir göstermek istedim. Tanesi iki yüz elli lira. Yazmayı, rengi, e, modeli seçiyor arkadaşlar. E, müşterim. Ben de yapıyorum. Bu yazmayı seçti. Kırmızı istedi, güllü. Ortası boş, kenarları çiçekli bir yazma istedi. Ben de yaptım. Bunda da düz pembe istedi. Yine böyle gül, e, şöyle göstereyim. Açacağım tek tek şimdi arkadaşlar. Şöyle gül oyasından ben genelde lila yapıyorum ya da mor yapıyorum ama şeker pembesi istedi. E, bu da değişik bir oya modelim arkadaşlar. Yine böyle Instagram'da çok popüler olan bir oya. Şöyle göstermek istiyorum. Tek tek şimdi açacağım. Bakacağız yazma ile uyumlu. İçindeki bütün renkleri kullandım. Rengarenk yaptım. Bu da zaten e, beyaz papatyalı e, siyah yazmanın üzerine bir e, yazma desenim vardı. Yok sattı, kalmadı, bitti. E, o yoksa düz siyah yapın dedi. Papatya yaptırdım müşterim. Onun zevki tamamen. Bunu da zaten Instagram'da videosu vardı arkadaşlar. Böyle son videomda siparişimi yaparken çekmiştim. Şimdi kameramı sabitliyorum. Tek tek açıp geliyorum. Tek tek inceleyelim oyalarımızı. Evet arkadaşlar, ilk oyamız siyah yazma üzerine papatyalar istedi takipçim. Beyaz papatyalı yazmam bittiği için böyle dümdüz siyahın üzerine istedi. O kadar güzel çiçek gibi duruyor ki arayı ben üçlü yaptım arkadaşlar. üç ara bırakarak yaptığım iki yüz elli liralık. Önce papatyaları serum halkayla yaptım. Daha sonra yeşille ekledim. Reyhan yazma. E, yazmaları yetmiş seksen lira olduğu için, iplerin tanesi on lira olduğu için iki yüz elli T L maliyeti var. Bu oyanın böyle kırk elli tane, e, kırk elli tane papatya gitti arkadaşlar. kırk sekiz de olabilir, kırk yedi de olabilir. elliye yakın papatya kullandığım için, e, aralarını üç ara sık yaptığım için iki yüz elli T L. Yorum sizin, değer mi değmez mi bu oyaya? Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Ve bunu böyle kenara alıp hemen şöyle, bu zaten çok zor. Dondurma çubuğuyla falan yapılıyor biliyorsunuz. Bu oyada böyle yeşilin, mavinin ve beyazın kullanıldığı bir ma-, e, yazma. Bu da yine Cenk marka yazma, seksen lira. İpler on lira, on, yirmi, otuz, otuz, seksen daha yüz on lira ediyor.
Ee, ama ben e, bunu iki yüz elli lira yaptım. Çünkü yüz on lira zaten maliyeti. Böyle üç ara bırakarak yaptım bunu da yine. Yorum sizin arkadaşlar. Bu aralar fiyatlar çok arttığı için maliyetli bir, e, şekilde bu çiçek desenli yazmamızı ben Reyyan marka arkadaşlar. Bunu da yine üç ara bırakarak yaptım. Ee, benim ütüm çok iyi olmadığı için iyi ütüleyemedim ama tekrar bir daha üstünden geçeceğim videonun sonunda. Güzel kıpkırmızı bir yazmayı yaptım. Bunu da e, Reyyan marka olduğu için bunu da yetmiş beş liraya aldım sanırım yazmayı. yetmiş ya da yetmiş beş olabilir. Ee, bir, bu aralar seksene kadar çıkmıyor. Bu yazmayı bulamadım Reyyanlarda beyazlı. Ee, o yüzden ben de böyle çimenli içindeki desene göre e, yaptım. Şimdi bu desenimi de göstermek istiyorum. Hemen açıp gelmek istiyorum. Öyle bir bakalım. Evet, yazmamın desenini göstermek istiyorum. O kadar güzel oldu ki içindeki tüm renklerde rengarenk böyle çiçekler yaptım. bir, iki, üç katlı üç tane renk ip gitti. Yine de bu otuz lira. Bu yazmayı da altmış liraya aldım arkadaşlar. Ta, e, yine müşterim istedi. Müşterimin istediği e, tonda olduğu için e, yazmanın renkleri falan. O yüzden onun istediği markadan aldım. Huzurlu bilerek yaptık. altmış lira. yetmiş, seksen, doksan liraya mal oldu bu, bu da bana. iki yüz elli liraya satıyorum arkadaşlar yine. E, bu üç dört katlı gittiği için zor. Her katı koparılıyor. Burası koparılıyor pembeyi, sonra üstüne beyaz ekstra gidiyor falan derken bu oya da bayağı maliyetli ve uğraştırıcı bir oya arkadaşlar. Böyle çiçek şeklinde. Yazmam bu, oyam bu arkadaşlar. Umarım e, beğenmişsinizdir. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Uyumlu olmuş mu? Müşterim sizce beğenir mi? Siz olsanız ne kadar satardınız? Fiyatlarını zaten tek tek söylüyorum. Hadi şimdi diğer oyamıza geçelim. Evet arkadaşlarım, son oyamıza geçtik. Son siparişimdeyim. Hepsini bir kişiye göndereceğim. Şöyle sizlere sunuyorum. O kadar tatlı oldu ki genelde morla yapıyorum. Şeker pembesiyle böyle tam Barbie gibi oldu. Güzel bir oya. Ben çok beğendim. Umarım sahibi de çok beğenir arkadaşlar. Çok merak ediyorum. E, yorumlarını inşallah eline ulaştığı zaman hemen pazartesi yarın ilk iş göndereceğim. İnşallah eline ulaşınca da memnun kalır diyorum. Bu da yine gülleri ayrı yapıp sonra bunu ekleyip e, yazmam Cenk bu arada. E, yetmiş beş liraya aldım. Böyle iki renk ip kullandım. yetmiş beş, seksen beş, doksan beş T L'ye mal oldu. Yine bunun hepsini toplamdan iki yüz elli liraya yaptım arkadaşlar. E, sipariş vermek isteyen veya bana ulaşmak isterseniz e, Binnaz'ın El Emekleri, Binnaz'ın blog sayfalarımdan, Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Güzel modellerde, güzel siparişlerimde görüşmek üzere. İnşallah sahibi de beğenir diyorum. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bana eksik etmeyi unutmayın arkadaşlar.